olarak başladı. Ve buna uygun olarak ulus devletlerin ya kendi içlerinde etnik ve dinsel parçalanmaya uğraması ya da kendi dışlarında başka federasyonların için, içinde federe bir e, unsur olarak e, e, eritilmesi çabaları başlamıştır. İşte bin dokuz yüz seksen on iki Eylül darbesi küreselci emperyalizmin ulus devletlere dayattığı ve bu ve bu gibi e, reçeteleri uygulayan bir yönetim olarak e, karşımıza çıktığını anlattık. İşte birkaç haftadır. Şimdi e, nedir o mesela? E, ulus kimliği yerine ümmet kimliği, yurttaş kimliği yerine e, değil mi? E, dindaş kimliği, kandaş kimliği, etnik kimlik koyuyor, dünya vatandaşlığı koyuyor ve mesela üniter ulus devletin yerine federal, federal devlet koyuyor. Etnik ya da dinsel olarak federasyon ya da bölge, bir bölge federasyonu içine katarak onu ulus devlet özelliğini yitirttiriyor. Hı hı. Bu ve bu gibi çabalarda on iki Eylül'ün e, de küresel reçeteye uygun davranışlar olduğunu anlattık. Nerede? on iki Eylül'ün Denim Misyonu Federasyon başlıklı yazımızda. Bu yaz, yazımız bu yeni yayınlanan kitabımızın içinde yer alıyor. Bunu geçtiğimiz programda e, değindik buna. Hı hı. Yine bir başka kitabımızın içinde on iki Eylül'ün nasıl olup da e, Atase belgesinde, bu belgeyi olduğu gibi kitabımıza bastık. Belgelerle anlattık ki on iki Eylül, bakın yedi sekiz on sayfa belge. Bu, bu belgede Atase bin dokuz yüz seksen bir on Mart günü bu belgede e, Türkiye'nin Yunan Federasyonu, Türk-Yunan Federasyonu kurulması gerektiği, altmış yedi ilde altmış yedi Millet Meclisi ve altmış yedi Atatürk önerdiği kurucu meclisler, altmış yedi ilde kurucu meclisler önerdiği ve dolayısıyla bölgesel ve e, il çapında fede, Türkiye'yi altmış yedi federasyona e, bölecek bir e, tasarı sunduğunu, hem federal e, yönetim biçimi önerdiğini hem de yani ülke kendi içinde e, parçalanacak. Ayrıca Türk-Yunan Federasyonu kurarak ulus devlet niteliğinden çıkıp bir federasyonun bir e, kanadı haline gelecek hı hı. öneriler getirildiğini gördük. Hatta bunu işte bu kitabımız yayınlandıktan sonra Kenan Evren'in de kendisinin evet ben e, Türkiye'nin sekiz parçalı bir e, devlet olmasını istedim. Fakat burada on iki Eylül döneminde amacım buydu. Türkiye'yi federasyon, sekiz eyaletten oluşan bir federasyona götürmek amacındaydım. Fakat bunu gerçekleştiremedim dediğini itiraf ettiğini, yani belgeyle anlatının uyum sağladığını anlattık. Ve yine bin dokuz yüz seksen altıda yine e, Atase belgesi olarak e, Türkiye'nin bütün mesleklerden imamlara e, <laughs> yani İmam Hatip eğitiminden geçecek ve ondan sonra doktor, mühendis, e, pilot falan olacak. Yani her mesleğin uzmanı bir İmam Hatip'ten geçecek şeklinde bir proje. Din eğitiminin zorunlu kılınması vesaire. E, bir projelerin on iki Eylül döneminde projelendirildiğini, tasarımdan ve bugüne kadar kesintisiz olarak uygulandığını savunmuştu.
Tasarlayan da Atase yine.
<clears throat> Evet, on iki Eylül döneminin Atasesi olduğunu söylemiştik.
Yani altını çizelim. Asker tasarlıyor. Atasesi. Evet.
Yine e, o, bu ulus devletin, e, Türk Türkiye ulus devletinin dayanaklarından biri laiklikti. İşte on iki Eylül Atasesi laikliği e, hedef alan, e, dini eğitimi e, laik eğitimin e, yerine geçirmeye çalışan tasarıları olan bir on iki Eylül darbesinden söz ettik. Üniterlik Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucu ilkesidir. Tek e, merkezden yönetilir bu devlet. on iki Eylül Atase belgesinde tek merkezliliğin ortadan kaldırıldığını söyledik. Ve federatif yapı, yapıya dönüştürülmesi amaclandığını söyledik. Kıbrıs'ta bile Girne bizim olsun geri kalanını verelim diyen bir on iki Eylül yönetimi. İşte o belgeler burada. Şimdi bu e, dönemde en fazla e, toplumun dinselleştirilmesine e, çalışıldığını işaret etmiştik. on iki Eylül döneminin e, Diyanet İşleri Başkanlığı'nca yayınlanmış Atatürk ve Din Eğitimi başlıklı e, yazarı Ahmet Gürtaş olan kitap bu bin dokuz yüz seksen bir on iki Eylül dönemi. Bakın bu eser Din İşleri Yüksek Kurulu'nun altı Ocak bin dokuz yüz seksen iki gün ve bir sayılı kararı uyarınca bastırılmıştır diyor Diyanet İşleri'nin kitabı. on iki Eylül Diyaneti de farklıdır. on iki Eylül Diyaneti e, e, pek çok hurafe e, dolu olan bir kitap bu. E, burada Atatürk'e e, neredeyse İslam peygamberi gibi tanıtılmakta bu kitapta on iki Eylül'de ve e, din eğitiminin zorunlu hale getirilmesi on iki Eylül'de, felsefe ve mantık derslerinin seçmeli olması gibi hı hı. son derece e, toplumumuzu, e, eğitim düzenimizi doğru düşünce üretimi e, yeteneğinden yoksun kuşaklar yetiştirme e, amacına yönelik Bir çalışmanın Atatürk adı verilerek, Atatürk de zaten böyle yapardı, e, yayınları yapılmıştır.
Meşrulaştırıyorlar yani.
Yine bin dokuz yüz seksen ikide yine e,
Yine felsefe ve mantık en azından seçmeliymiş. Bugün yok bildiğim kadarıyla.
evet, evet e, yine o dönemde Aytunç Altındal bin dokuz yüz seksen altı e, yılında bu Siyasal Kültür ve Yöntem e, diye kitabında bin dokuz yüz seksen iki e, yılında yayınlanmış bu kitapta, Kasım bin dokuz yüz seksen ikide tam da e, Atase kararlarına çok uygun e, düşen bir şekilde e, laikliği e, yerine sekülerizm konulması gerektiği, e, sekülerizmin din özgürlüğü demek olduğu, laikliğin Atatürk'ün e, Türkiye'de kurmuş olduğu laikliğin Fransız tipi militan laiklik olduğunu, e, neredeyse ateizme yakın. Efendim, halbuki e, Türkiye'de İngiliz tipi sekülerist, yani din özgürlüğü olan bir laiklik e, demek olan sekülerizmin olması gerektiğini propaganda etmeye başlamıştır. Hı hı. Böylece din örgütlerine ve cemaatlere sınırsız özgürlük ve de, devlet denetimi dışında bir varlık öneren, ne ilginçtir ki Atase'nin e, istekleriyle uyumlu hı hı. E, olan bir önerisini görüyoruz. Yine aynı yazarın Laiklik bin dokuz yüz seksen altıda yayınlamış olduğu Laiklik kitabında, bakın bu da Süreç Yayınları, göreceksiniz bin dokuz yüz seksen altı. Şöyle görelim. bin dokuz yüz seksen altıda yayınlanmış bir kitap. Bu kitapta da yine Atatürk'ün laikliği yerden yere vurulur ve İngiliz laikliği, İngiliz sekülerizmi, yani laikliğin İngilizce uygulanışı, İngilizlerce uygulanmış biçimi önerilir ve e, denir ki bir de ordu artık bu Kemalist laikliği e, artık uygulayamaz bu saatten sonra diyerek şuraya bakın ne diyor? Diyor ki e, e, ordu mensubu tabiidir ki bireysel olarak bir devlet memuru ya da ordu mensubu bu tartışmalara katılabilir. Hatta katılması gereklidir de. Son beş altı yıllık deneye bakıldığında, seksen altıda yazılan bu satır, e, darbeden sonraki altı yıllık uygulamaya e, bakıldığında diyor, e, T S K'nın, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin artık bu konuda, yani Kemalist laiklik konusunda e, çığırtkanlık yapan çevrelerin kullanımına girmeyeceği, giremeyeceği anlaşılmaktadır diyor.
Darbeden sonraki.
Atase kararlarını gayet doğru anlamış bir e, yazarla karşı karşıyayız. Laikliğin Atatürkçü uygulamasını reddeden ve onun yerine hayali bir sekülerizm, yani burada bir sekülerizm adı altında tarif ettiği şeyleri İngiltere'de var olan dine karşı politikanın e, örneği olarak gösterdiği her şey uydurma. Onları da yazdık, ettik. E, hayali bir, e, İngiltere'de hayali bir laiklik uyduruyor ve bunun adı sekülerizm olarak sunuyor. E, o uygulandığında Türkiye bugün oluyor. Bugün ne olursa o oluyor.
Yani ya da dün laikliği yeniden tanımlamalıyız, yeniden e, tartışmalıyız.
Evet. Tabii tabii tabii.
Sözleri de altyapısı da buradan kaynaklanıyor.
Buradan kaynaklanıyor. Tabii tabii. Tabii.
Yeniden tanımlayalım.
Mesela bütün e, e, siyasal İslamcılar e, Aytunç Altındal'ın bu laiklik kitabıyla geliyorlar. Laiklik eleştirisine. Aytunç Altındal üstadımızın da buyurduğu gibi hmm. e, işte laiklik ikiye ayrılır. Biri Fransız laikliği katı, ceberrut, e, dini bastıran bir laiklik. Öbürü özgürlükçü, dini özgürlüğü tanıyan İngiliz tipi laiklik, yani sekülerizm diye başlarlar konuşmalarına. O Abdurrahman Dilipaklar, Ali Bulaçlar, şunlar bunlar sekülerizm aşağı, sekülerizm yukarı, Atatürk'ün laikliğini karalamak için yarışırlar. Ortaya yani on iki Eylül küreselci askeri faşist darbesi ortaya bir de sekülerizm diye bir izmi şırınga etmeye başlamıştır. Çünkü e, ulus devlet ancak Atatürkçü laiklik temeli üzerine be, be, biçimlenebilir. E, sekülerizm dedikleri e, şey mezhepsel bölünmeye yol açan bir yönetim biçimidir. İngiltere'de de öyle bir yönetim yoktur. İngiltere'de var diye yalan söylemektedirler. Türkiye'nin başına e, ulusal bütünlüğü sağlayacak laikliği yıkıp Türkiye'yi mezhep e, devletçiklerine bölecek sekülerizm adı verdikleri bir e, yönetim biçimi önermektedirler.
Yapı, evet.
Bu da on iki Eylül döneminin küreselci, e, ulus devletin temeline dinamit koyan e, bir ideolojiyi pazarladığı anlamına geliyor.